Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün yeni bir icat <clears throat> tanıtacağım. <clears throat> Bu icadı kendim yaptım. Burada gördüğünüz icat. Ee, Hexxit'ten esinlendim. Yaptım. Şurada da obsidyenler var. Çünkü burada bir, bir T N T patlayacak ve obsidyenler sadece gülleyle kalmıyor. Etrafındaki şeyleri de patlatıyor. O yüzden etrafını da koydum. Evet. Şimdi bu ne? Gülle ateşleyici. Şu butona bastığımız anda şimdi göstereyim en iyisi. Ondan sonra anlatayım. Öndeki T N T e, fark edemediğiniz çok hızlıydı ama öne fırladı. Peki bunu nasıl yaptım? İşte ona şimdi geliyoruz ki en kötü tarafı her atışta her şeyin parçalanması. Evet. Öncelikle arkadaşlar T N T'leri böyle diziyorsunuz. Ne oluyor? Ya. Evet arkadaşlar, böyle T N T diziyorsunuz. Ve en ucuna böyle bir T N T koyuyorsunuz fırlaması için. Şurada bir buton olacak ve ardından redstone'unuzu alıyorsunuz. Böyle böyle yapıyorsunuz. Daha sonra bir repeater. Ki repeater'ım gitmiş. Ardından repeater'ı böyle diziyorsunuz. Sürelerine dokunmanıza pek gerek yok. Süreleri dediğim şu arkadaş. Evet. Evet, kaplamasın. Evet. Şimdi arkadaşlar evet bu şekilde sistemi hazırlıyorsunuz. Ve ardından şuraya buton koyuyorsunuz. Etrafını olabildiğince eğer patlamasını istemediğiniz bir yerse obsidyenle kaplayın. Obsidyen T N T'ye dayanıklılığı var. Patlamaz. Bakın şimdi. Görünüş herhalde biraz ileri gitti. Ama bu sefer fazladan blok kırdı. Bunun nedenini ben de anlamadım ama. Evet. Gördüğünüz şekilde icadım böyle bir şey. Umarım beğenirsiniz. Hexxit'ten esinlendim. Orada pirate gemilerinde olan sistemden esinlendim. Ve ee, öyle yani. Öyle bir de bu arkadaşlar, bu map ne map'i diyorsanız şu an gökyüzündeyiz. Onda işte özel bir ayar yaparak yaptım. Ve burada çok tuhaf, tuhaf değil de böyle güzel güzel şeyler yaptım. Böyle çok süs. Ondan sonra burada bir sürü command block, bunları <clears throat> sonra göstereceğim. Arkadaşlar ben şurada da bir tane var. Bu yağmur yağmaması için. Arkadaşlar ben bir map yapıyorum. Eğitim map'i. O işte bu ama daha tamamlanmadı. Tamamlanınca sizlerle de paylaşacağım.
Ee, o halde arkadaşlar ne diyeyim, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Like atmayı, subscribe olmayı, ondan sonra e, videoyu zaten like, evet. Ve unutmayın, yorumlarınız da benim, bizim için çok önemli. Yorumlarınızı da eksik etmeyin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.